Bunları beklemeyecek miyiz?
E Pınar gitti. Hadi gel. Buyurun.
Sağ ol. Hediye almamız gerekmez mi?
Kime?
Tabii ki Bahar'a. Evine ilk kez gidiyoruz ne de olsa.
Aa, haklısın ya. İşte benim her zamanki düşüncesizliğim.
Aman canım estağfurullah, ne demek?
Bu evet aynen öyle demek, biliyorsun değil mi?
Öyle mi? Hiç haberim yoktu. Bu olsun.
Bu olsun. Ee, tamam, hanımefendinin dediği olsun.
Yok canım, önemli değil. Beyefendi ne istiyorsa onu alalım.
Hayır, ben vazgeçtim.
Ben de vazgeçtim.
Müsaadenizle. Bakın nasıl da birbirlerini tamamlıyorlar. İkisi birlikte olsun mu?
Bence uygun.
Tamam, hem daha güzel olur. Bence de uygun.
Elleriyle yapmış İngiliz bir yazar.
Öyle mi? Kimin için?
Onu terk edip uzaklara giden karısı için.
Neden peki?
Anlatayım. Efendim şimdi...
Ay bu açılmıyor. Açamadım Mehmet.
Ee, dur bakayım.
Ben pardon.
Hayatım, hepsinin tadına baktın değil mi?
Baktım hayatım, endişelenme artık.
Ne yapayım, elimde değil. Hiçbir şey kötü olsun istemiyorum.
Güzeller güzeli. Senin elinin değdiği bir şey kötü olabilir mi hiç ha?
Hmm. Ya hiç öyle demiyorsun ama yemekleri yerken.
Geçti ama onlar. Bu konuda da uzmanlaşmayı başardın.
<laughs> Ah geldiler. Hoş geldin.
Merhaba. <laughs>
Gel hayatım.
Hoş geldin. Oo, çok güzeller, çok.
Oo, çok güzel eviniz.
Pınar, sen tek başına mı geldin?
Evet. Ah, bilhassa onlar yalnız kalsınlar diye ben kendi arabamla önden çıktım. Ya.
Ben Onur'u sormuştum gerçi ama.
Ha, o mu? Sen de gel istersen diye öylesine aradım ama çalışıyormuş. İşte ne yapalım?
Size de böyle kurtarma operasyonları düzenlemek gerekecek herhalde. Hadi geç.
Hmm.
Şimdi bakın. Sen çekil bakayım şöyle. Biz Gökhan'la böyle oturalım, tamam mı? Sen de tam karşıma geç ki onlar da mecburen böyle karşılıklı otursunlar, göz göze gelsinler.
Şahane.
Siz kadınlar alemsiniz, çözemedim vallahi sizi.
Allah Allah, ne var?
Arkadaşlar, ikisi de kocaman insanlar, niye müdahale ediyorsunuz anlamadım ki.
Çok sevdiğimizden canım. İnsan sevdiği, hatta birbirini de sevdiğine inandığı insanları bir arada görmek istiyor. İşte böyle masumca küçük bir neden. Hmm. Söyle bakalım, şimdi bunun nesi kötü?
Evet, nesi kötü?
Tamam, tamam, tamam.
Hı?
İkiniz birden gelmeyin üzerime. <laughs> Tamam. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz, bravo.
İşte yılın gözde çifti de geldi.
Gözde ve olaylı.
Çok güzel.
Hoş geldiniz.
Canım hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ne haber güzelim?
Hoş bulduk. Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Baba ne haber?
Oo, sofra harika görünüyor.
Aa, isterseniz, yani acıktıysanız hemen oturun ya da önce biraz oturabiliriz.
Tabii.
Yok, ben sofraya oturalım derim. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz?
O, e,
Olur.
Olur olur.
olur, olur, olur.
Ama önce bu size.
A
Ya kuzen, ne zahmet ettiniz.
Abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Gümüşle benden.
Yardım edeyim.
Canım.
Ver.
Açıyorum.
Alayım canım.
İnşallah beğenirsin.
Ha, tabii tabii.
Aç hayatım aç, ben de şunları asayım.
Hadi görelim.
Oo.
Abi bu çok güzel ya. Çok orijinal bir şey.
Çok sevindim beğendiğinize.
Sağ olun.
Bunun bir de hikayesi var.
Aa, öyle mi?
Karısına çok aşık bir adam yapmış bunu. Ama karısı onu terk edip gitmiş.
Neden terk ettiğini de söylesene. Adam karısını o kadar çok üzmüş ki kadın artık dayanamayıp çekip gitmiş.
Fırsat verseydiniz ben de tam o kısma gelecektim işte.
Ama adam onu ne kadar sevdiğini anlatabilmek için sonra bunu yapmış. Ve her gün karısına bir mektup yazıp yollamış.
Arkasından ağlamak yerine keşke kadın gitmeden onu üzmemeyi deneseydi, değil mi?
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Çok çok etkileyici bir hikayeymiş değil mi hayatım?
Önemli olan bizim yazacağımız hikaye. Öyle değil mi Bahar? Ha?
Tabii evet. E, hadi sofraya.
Evet.
Evet, Gümüş sen böyle geç istersen. Burada ben oturuyordum da çatalı falan da
Sen
Gel abi.
kullandım hep.
böyle gel hayatım.
Ha?
Tamam.
Şunu da atayım. Hadi gel sen otur.
Hadi gel sen böyle.
Şunu atsana.
Ha, abi, e, istersen sen şöyle geç, buraya da Bahar otursun. Ben takıntılı bir adamım da her zaman aynı yere oturmazsam rahatsız oluyorum. Hadi abi.
Hadi kuzen. Evet. Ee, herkes şarap içer değil mi?
Evet.
Tamam kuzen, size çok özel bir şarap açacağım. Heh.